Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sıla ve Halil'in yepyeni görüntüleri geldi. Hiç görmediğiniz Sıla ve Halil'in yepyeni şok fotoğraflarını hemen sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor? Sıla ve Halil'in yepyeni görüntüleriyle karşınızdayız. Sıla ve Halil'i hiç böyle görmemiştiniz. Herkese şok eden yepyeni Sıla ve Halil fotoğraflarıyla karşınızdayız. Herkesi şaşırtan fotoğraflarıyla sizlerin önündeyiz. Neler baş veriyor dizimizden en son görüntülerle sizlerin önünde olmaktayız. İzlemede olun arkadaşlar. Sıla ve Halil aşkından yepyeni fotoğraflarımız gelecek.